Merhaba canlarım, yayınıma kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım da kampanyaya dahildir. Canlarım, istekleriniz üzerine iki ayrı kampanyamız var. Önce ilk kampanyamızdan size hep haberdar edeyim. Cumartesi günü akşamına kadar bakımlarımızda sizin isteğiniz üzerine kampanya yaptık. Kampanyamız şu şekilde. Hangi bakımı isterseniz isteyin. Bu bakım 15 dakikası 80 TL. Cumartesi günü 24'e kadar bizimle iletişim kuran herkese bu fiyata bakım yapıyoruz. Canlarım, WhatsApp'tan yazarak asistanımdan iletişim kurduğunuzda size yardımcı oluyor. Gelelim ikinci kampanyamıza. Canlar, WhatsApp'tan bazı arkadaşlarımızın özel istekleri oluyor. Bu arkadaşlarımız için de yeni bir kampanya başlattım. O da şu. Bugünden itibaren ilk videom zaten çıktı. Eğer kaçırdıysanız, bu videoya denk geldiyseniz geri sardırıp ilk videoyu da dinleyebiliyorsunuz. Yani bir önceki videomu. Benden 5 ayrı video izleyip yalnız yorumlar kısmına izlediğim video 1, izlediğim video 2 yazmak şartıyla cumartesi akşamına kadar 5 video izleyen arkadaşlarımdan 2 tanesine ücretsiz bakım yapacağım. Arkadaşlar, bu şanslı arkadaşlarımıza da bilgiler vermek istiyorum. Neyin üzerine kimin için isterseniz genel çocuğunuz, anneniz, eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız, kim için, kendiniz için, kim için isterseniz yeter ki şanslı olun. Size çekilişle bilgi verdikten sonra sorunuzu sorma hakkı, isteğinizi belirleme hakkı vereceğiz canlarım. Yalnız amacımız burada herkese hitap etmek. Kim şanslıysa bu bakım onun adına olsun diyorum. Yeter ki yorumlara video 1, video 2, dinledim 1 yazmanız yeterli. 5'i tamamlayan çekiliş hakkı, 1 ile başlayan yarışma hakkı alıyor, bilginiz olsun. Dinlemeyen arkadaşlarım ilk videoyu izlediklerinde video 1, bu 2. Yalnız geçmişteki videolarım olmuyor, bilginiz olsun. Kampanya dahilinde videom 2. Canlarım, bugün sizlere el falıyla başlayacağım. Ben el falımın hazırlayana kadar Sizlere yeni gelen arkadaşlarıma bilgi vereyim. Arkadaşlar, benim videolarımdan faydalanmak istiyorsanız, niyetime tabi olmak istiyorsanız abone, yorum, hiçbirini yapmak zorunda değilsiniz. Bunları yaparak bana destek olursunuz. Yalnız niyetime tabi olmak istiyorsanız videolarımı sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Canlarım, niyetlerinizi tutun. El kahve falım hazır. Ben şöyle sizlere de göstereyim. Canlarım, ufak parmaktan, serçe parmaktan başlayıp baş parmağa doğru bakıp ortadan ailenizle ilgili bilgiler vereceğim. Bu arada şanslı kişi çay, kahve, el falı istediğiniz seçmeye şansı var. Kendisi atmaya, fincan resimlerini, çay resimleri veya biz niyetine kapatmamıza her şey tabidir. Yeter ki şanslı olun. Canlarım, yorumumuz başladı. Lütfen buyurun. Şimdi esmer, orta boylu, omuzlarından biraz daha aşağıda bir bayanın oldukça sıkıntılı bir süreci var. Bu siz de olabilirsiniz, niyetini tuttuğunuz insanda. Bu insan oldukça sıkıntılı, bilginiz olsun. Eğer sizseniz lütfen söyleyeceklerime daha dikkatli olun. Bu kişinin kendi boylarında kendisine göre birazcık bir tık daha uzun boylu ama kendisinden daha zayıf bir erkekle ağız ağza verip konuşup bir takım kararlar almasıyla önünü, yolunu daha görebileceği bir döneme geçecekler. Yani bu bayan kimse bir beyle görüşecek. Canlarım, sıkıntınızın altında parlak, temiz bir döneminiz başlayacak. Ama bu sıkıntılı döneminizi atmanız için 26 rakamını vermiş bize. Canlarım, bu ayın 26'sını, en fazla gelecek ayın 26'sını lütfen baz alın kendinize. Canlarım, uzun bir yol, bu uzun yola gidecek bir arkadaşımız var. Uzun yola gidecek olanlar, partneri veya yakını gidecek olanlar, bu uzun yola gidecek olan kişinin Oraya gittikten sonra 3 vakitte işlerinin düzene gireceğini ve oradan size haberler göndereceğini, isterseniz sizi de oraya davet edebileceğine sizinle paylaşacak canlarım. Canlarım, birkaç kişi çalıştığınız bir yer olabilir, arkadaş çevreniz olabilir, dostlarınız, aileniz, fakat birkaç kişi aralarındaki konuşmadan sonra ok işaretlerini size çevirip size gıptayla imrenerek sizden bahsettiklerini, sizi gösterdiklerini, sizi birilerine, birbirlerine örnek gösterdiklerini duyurmak isterim. Canlarım, sizin bu uzun yolculuğunuzda veya gidecek olan arkadaşın sizle alakası olan bir insan da gidebilir sizde. Tek gidip veya yanında birkaç kişi gitmekle ilgili bir kararsızlık yaşayacağı bir dönemi var canlarım. Canlarım, hanenizin içine gire çıka gire çıka sonunda size sıkıntı vermeye başlayan, başlamamışsa size sıkıntı verecek ve girip çıktığı dönemde edindiği bilgilerle veya bir insana yaptığı yanlışlarla bu insan siz de olabilirsiniz. Haneye size sıkıntı vermeye başladığını, veriyorsa da vermeye başlamadıysa da başlayacağını bilgilendiririm. Bu insanı tahmin ediyorsanız hanenizden uzak tutmaya çalışın. Canlarım, iki dudağının ucunda size bir bilgi vermek isteyen, bir şey söylemek isteyen, bir şey fısıldamak isteyen ama ne zaman söylemeye kalksa dili damağı tutulan bir türlü bu bilgileri sizinle paylaşamayan, söylemek istediklerini söyleyemeyen bir kişi var. Birkaç kez niyetlenmiş ama her niyetlenişte maalesef ki söyleyememiş canlarım. Canlarım, renkli gözlü bir kişinin hanenize, size nazarı var.
Ailenize girip çıkan ya da görüştüğünüz renkli gözlü bir kişinin hanenize nazarı var. 3 katlı, üçüncü kata ya da gideceğiniz bir yer üçüncü kat ya da 3 katlı. Bu gideceğiniz üçüncü katta bir yere gideceksiniz. Gideceğiniz üçüncü katta işle ilgili veyahut da bir evrakla ilgili ya da aşk hayatı haricinde genel bir cevap, genel bir müjde, bir bilgi alacaksınız. Canlarım, bu bilgi üzerine kirli sakalı olan bir insanla, kısa sakallı bir insanla, kirli sakalı, kısa sakalı olan bir insanla bu iş üzerine bir konuşmanız olacağını sizinle paylaşabilirim. Canlarım, birkaç gün sonrayı baz alarak, yani hafta sonundan sonra gelecek 10 gün içinde ev taşıyacak, hane değiştirecek, mekan değiştirecek arkadaşlarım var. Bu değişiklik sizin için hayırlı. Arkadaşlar, cuma gününden sonra baz alarak cuma, cumartesi itibarıyla 10 gün içinde yapacak, değişiklik yapacak olan arkadaşlarım geçerli. Canlarım, burada bir ayakkabı çıkmış. Bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda. Eve bağlı duramayan, sabit duramayan, gelip giden veyahut gözü dışarıda olan bir arkadaşım var. Bu kişi size bu hareketiyle, gidip gelmeleriyle veya yaşattıkları başka sıkıntılarıyla oldukça sizi tedirgin ediyor. Bu kişiyle yüz yüze gelip, yani konuşmanızın zamanı gelmiş, birkaç kez konuşmalarınız var gibi, bu konuşmalar netice almadıysa da bu kişiyle gidiyorsan git, kalıyorsan kal deyip res çektiğiniz, nokta koyduğunuz, tamamen cevabı ona bıraktığınız, bu şekilde gelip gitmeleri kabullenmediğiniz bir süreciniz var canlarım. Canlarım, isminin içinde Adının soyadının içinde 3 tane aynı harften olan arkadaşlarım. 3E, 3A olabilir. Ama isim belirginliği değil, sadece adında ve soyadında 3 aynı harften olan arkadaşlarım. Bolluk, bereket, kısmet, şansları açık. Özellikle duygusal bağlamda güzel gelişmelerin olduğunu söyleyebilirim. Kasım ayının sonuna kadar müjdeli haberler gelmeyen arkadaşlarımsa aralığın ilk haftasında müjdeli haberler alabilirler. Aklındaki, kafasındaki bu videoya gelirken niyeti neyse isminin içinde 3 tane harf olan arkadaşlarım bu niyetle ilgili bir olumlu cevap, olumlu gelişme alacaklarını sizinle paylaşmak isterim. Evet canlarım. Gelecek bir telefon haberiniz var. Ama bu telefon haberi beklediğiniz kişiden değil, beklediğiniz kişinin araya soktuğu aracı tarafından size gelecek. Ve gelen haberde beklediğiniz telefon kime aitse onun yakınıyla alakalı veya kendisiyle alakalı bir hastalık haberi alacaksınız ve bu insanın veya bu insanın yakınının bu hasta haberine gidip gitmemek arasında tereddüt edip üzerinde düşüneceğiniz bir başlangıç var canlarım. Evet canlarım, bugünkü el falım bu kadar. Birinci videoyu izlemediyseniz bundan bir önceki videoyu izleyip video 1 yazmanız gerekiyor yorumlara. Aynı şekilde buna da video 2 dinledim 2 gibi bana kendinizi belirtmeniz gerekiyor. Cumartesi akşamı yapılacak olan çekilişte iki gönüllü, iki şanslı arkadaşıma 15 dakika ücretsiz ne falı neye niyet ettiyse.